Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Süner Pasajı'ndayız. Üst katındayız. Burada bir yardım toplanıyor. Hemen burada neler var neler yok size bildireceğiz arkadaşlar. Çünkü bugün 6. günümüz. Evet, 6. günümüz, depremin 6. günü. Buraya gelenler var, depremzedeler var. O yüzden böyle evlerde kalanlar var, otellerde kalanlar var. O yüzden böyle hemen harıl harıl böyle çalışıyor arkadaşlarımız burada. Hemen burada göstermek istiyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. 2 dakika zamanınızı alacağım. Evet Yeliz, çok güzel bir şey yapıyorsunuz Ayvalık'ta. Çünkü bugün 6.
Evet.
gün, üzüntülüyüz. Gelen şimdi yardımlar var. Herkes buraya yardım getirebilir mi? Bu yardımları ne yapıyorsun? Biraz açıklama yapar mısın?
Ya biz bir grup kurduk gönüllü insanlar olarak. Bir WhatsApp grubu üzerinden böyle bir organizasyona başladık. Şöyle yapıyoruz. Buraya insanlar işte eşya getiriyorlar, ihtiyaçları getiriyorlar. Ya şey <clears throat> ona göre biz de Ayvalık'a gelen, yerleşen, işte kaymakamlığa başvurmuş, otellerde kalan depremzede dostlarımızın, kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Hı. Evlerde kalanlar. Hı.
Çünkü öyle bir şey var ki mesela bebek geliyor, ayağında hiçbir şey yok.
Evet.
Karnı aç geliyor.
Tam birlik zamanı çünkü.
Çocuk geliyor ayağında terlikle. Yani insanlar pijamalarıyla sokağa fırladılar.
Peki. Evet, o zaman ne yapıyoruz?
Çevremize de bunu aktarıyoruz. Yani biz böyle bir şey yapıyoruz ve sizin de işte yardımcı olmak istediğiniz her şeyde burası var. Alıyorsunuz, poşetinizle getiriyorsunuz. Biz burada ayırıyoruz ve Yeliz'in de dediği gibi depremzede gelen ailelere kendi elimizle teslim ediyoruz.
Sadece Ayvalık'ta değil mi efendim?
Sadece Ayvalık'ta.
Ayvalık'ta otellerde kalanlar, evlerde kalanlar, siz bunu tespit ediyorsunuz, arabanızı götürüyorsunuz.
Ama biz ay sesim gitti, kusura bakmayın.
Hı? Rica ederim.
Her türlü ihtiyaç için de buradayız. Yani biz çok gerçekten inanılmaz insanlar buluştu bu noktada.
Kişi sayımızı da söyle
Tam
Yani mesela
bence.
kaç kişisiniz şu an?
şu an 162 kişi olduk. Bir İyilik Çemberi diye bir WhatsApp grubu.
Katılmak isteyenler gelip katılabilirler mi? Çalışmak isteyenler burada gelip çalışabilirler mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii tabii, herkesi, herkes,
Burada. Hemen Süner
Tabii ki.
herkes.
Bekliyoruz.
Pasaj'ın üst katındayız.
Evet, şu an her şeye çok ihtiyaç var.
Evet.
İnanın bir çoraba bile o kadar çok ihtiyaç var ki.
Çünkü beni herkes arıyor çünkü bir telefon numarası alabilir misiniz? Ulaşsınlar. Nasıl olacak? Kimle arayabilirler? Buyurun.
Ben telefonumu vereyim.
Ben verim.
O zaman 532 558 48 94.
Hı hı.
Bana ulaşabilirler.
Tabii çünkü herhangi bir şey sormak isterler. Ne getirelim, ne yapalım?
Aynen, evet.
Hı.
Yani hani bana WhatsApp'tan yazsınlar bizi gruba ekle diye, ben anında onları gruba eklerim.
Hani yatak falan getirmesinler de ihtiyaç olan şu an ne?
Yatak değil, mesela battaniye çok oluyor. Çünkü genellikle yazlık evler olduğu için ne
Yastık.
Hı.
battaniye ne yastık olmuyor yani.
Yastık.
Çarşaf, yorgan, onlar çok gerekli oluyor.
Yorgan. Nevresim takımı, havlu, hepsi ihtiyaç.
Üst alt kıyafet, çorap, sıfır iç çamaşırı en büyük
Eşofmanlar.
En büyük
Evet,
sorunlarımızdan bir
sorunumuz.
giyilmiş olmasın değil mi efendim?
tanesi şu anda.
Hı.
Evet, giyilmiş olmasın.
Sıfır.
Bunlar yani hani İyilik çemberi
Bir adını koyduk mu bu yardımın?
İyilik çemberi.
yaptık.
İyilik Çemberi arkadaşlar. Süner Pasajı'nın üst katında herkes bir yerde duyarlı olsun. Ayvalık'ta yaşayanlar, buraya gelenler arkadaşlar değil mi? Ayvalık'a gelenler.
Ayvalık'a gelen aileler.
Otellerde kalanlar. Evet, depremzedeler.
Depremzedeler.
Buradan da duyurmuş olalım arkadaşlar.
Yalnız şu da çok önemli, duyurmamız gerekiyor. Yani buraya gelen aileler, biz bunu hep grubumuz içerisinde de zaten bildirimini yapıyoruz. Kaymakamlığa başvurmaları çok önemli.
Kalmaları için.
Yardım
Tabii.
Yardım
alabilmeleri için sonrasında
Kalmaları için. Hı hı.
alabilmeleri için, hakları için gerçekten siz de çevrenizde tanıyanlar hemen kaymakamlıkla irtibatlarını sağlayın.
AFAD'dan da.
Bu yapabileceğiniz belki de en büyük destek olacaktır bu ailelere.
Tabii tabii, o çok önemli. Evet. O zaman arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Baksana hemen herkes getirmişler, eşofman getirmişler.
Evet, insanlarımız, bilenler gerçekten çok duyarlı.
Dışarıda yastıklar var. Ha, çok duyarlı.
Ayakkabılar, sıfır ayakkabılar.
Evet, Ayvalık tek yürek olmuş arkadaşlar.
Yani aynen.
Çünkü biz de burada sadece Ayvalık'a gelenler evet yardım ediyoruz. Sizin de şöyle alayım. Siz de çünkü görsünler geldikleri zaman siz de hayır, siz de tanısınlar.
Evet.
Çünkü üzüntülüyüz.
Evet, çok çok üzüntülüyüz.
Yani içimiz acıyor. Ama buraya gelenler en azından onlar mağdur olmasınlar.
Buraya gelenler, Ayvalık'a gelen depremzedeleri mağdur etmek istemiyoruz.
Değil mi efendim?
Onların çünkü üstlerinden geliyorlar, pijamalarından geliyorlar, ayaklar çıplak geliyor.
Kendileri mi getirecek? Çünkü biz gidip alamayız değil mi? Öyle bir şeyimiz daha yok.
Alabiliyoruz da yani şu an
Öyle mi? Hı.
Yani her şeye
her şeye ihtiyaç duyduğumuz için
Mecbur.
ihtiyaç var.
alabiliyoruz da yani.
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar hemen duyurduk böyle. Eşofmandır, içliktir hepsi
Ama bu sadece kıyafet de değil yani bebek maması, bebek
Bebek
olabilir.
bezi, diğer gıda ihtiyaçları, alışveriş ihtiyaçları,
bezi, kadın hijyen malzemesi.
Çok iyi.
Hı hı.
Çünkü Ayvalık Belediye'miz bizim yapıyor ama
onlar konusunda da.
Temizlik malzemesi.
oraya gönderiyor. Ticaret odasımız yapıyor, oraya gönderiyor ama biz de buraya kendi
Biz evet sadece
Biz
üyemize.
Ayvalık'a gelenleri,
gönüllüler, evet.
Evet, gönüller
gönüllüler sadece Ayvalık'a
Gönüllüler.
ismini ne kurduk?
gelenler.
İyilik Çemberi.
İyilik Çemberi.
İyilik Çemberi arkadaşlar. Çok evet, herkes katılsın diyoruz, gelsin diyoruz.
Çemberimizde bekliyoruz duyarlı insanları.
Çok önemli arkadaşlar. Duyarlı olalım. Ayvalık tek yürek. Herkese teşekkürler. Çok mersi. Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.